Kızlık zarı vajina girişinde yaklaşık 2-3 santim içeride, yaklaşık 1,5-2 milim inceliğinde membranöz bir zardan oluşmaktadır. Kızlık zarı ilk cinsel birliktelikle ya da vajina içine yabancı bir cisim sokmakla kendiliğinden esneyen bir organdır. Hatta bu esnemeleri biz saat kadranında tarif etmekteyiz. Kızlık zarının bir tarafından yırtılması, kaideye kadar yani tabana kadar inen bir yırtım oluşması kalıcı olarak bozulduğunu gösterir. Kızlık zarı bozulduktan sonra penisin vajina içine girmesi çok daha rahat ve kolay bir hale gelir. Kızlık zarı esnediği zaman bazen birkaç damla kan gelir, bazen hiç kanama olmayabilir. Halk arasında esnek zar olarak tabir ettiğimiz bu tür durumlarda kızlık zarı hiç kanama olmayabilir. %50-60'ı da aslında kızlık zarının ilk gece, ilk ilişki sırasında kanamamaktadır. Maalesef çarşaf gösterme adetinin olduğu ülkemizde halen ilk gece sonrası kişilerden kanama beklenmekte ve bunun mutlaka olması gerekmekte. Hatta kızlık zarının bir namus işareti olduğu yönünde bir takım düşünceler hala toplumda yer almaktadır. Kızlık zarı çatlayan, patlayan, yırtılan, kanayan bir organ değildir. Kişi ancak ilk ilişkide kendini kasarsa ya da kızlık zarının yapısı son derece kalın bir şekilde ise ilk ilişkiden sonra kanama normalden fazla olabilir. Kendini son derece fazla kasan kişiler eşi de zorla içeriye zorlamayla, yüklenmeyle birlikte kızlık zarının kanaması fazla olduysa çok çok nadir olan bu tür durumlarda dikiş atılması gerekebilir. Ama bu tür durumlar çok çok nadir olur. Kızlık zarının yırtıldıktan sonra dikilmesi pek mümkün olmamaktadır. Yani 1,5-2 milimlik incecik membranöz bir zara dikiş koymak aslında kızlık zarını onarmayı sağlamaz. Çünkü vajina içinde pek çok mikroplar bu tür operasyonların başarısını engellemektedir. Kızlık zarı dikme adı altında yapılan bir takım operasyonlar ilk gecede ya da ilk cinsel ilişkide kanama gelmesini sağlamaktadırlar. Bu amaçla yapılmaktadır. Uzun vadeli işlemler arasında flap operasyonu dediğimiz operasyonlar bulunur ki bunda da vajinanın alt duvarından üst duvarına bir flap yani doku parçası kaldırılarak implante edilir. Bu şekilde ilk gecede, ilk cinsel deneyimde kanamanın gelmesi sağlanır ve ilk aynen bekaretin bozulmasını taklit eden bir durum oluşur. Aynı şekilde evlenmeden 5-6 gün önce yapılan kısa vadeli operasyonlarda vajina içine atılan dikişler ilişki sırasında yırtılmaktadır. Bu şekilde kanama gerçekleşmektedir. Etikliği konusunda kızlık zarının hala bir takım tartışmalar bulunmakla birlikte Bu tür durumları yaşayan ya da bir takım travmalar sonucu ya da bir takım taciz ya da tecavüzler sonucu kızlık zarını kaybeden kadınlarda kızlık zarı onarımları psikolojik anlamda destek sağlamaktadır.